Dikkat, bu videoda küfür bulunmaktadır.
Taşak gibi olmuş. Kanka on maç attık ya.
<laughs>
Nasıl kaybedersin?
Üst... Aa, başladı. Oğlum ne kadar hızlı başlıyor.
Dur la. Ananı sikeyim, bu ne?
Nasıl dönüşülüyor? Ben anlamadım ki hala. Nasıl dönüşülüyor ya? Lan bir şey de bari nasıl dönüştüğümü söyle. Abi nasıl <laughs> dönüşülüyor?
on maç attın ya oğlum.
La söyle de, söyle de.
Nasıl bilmiyorsun abi?
Allah Allah, niye hardcore oynuyorsun anlamadım ki. Söyle nasıl dönüşeceğim?
Hardcore oynamıyorum. Hardcore oynamıyorum. on maç attım biliyorum.
Lan nasıl dönüşeceğim?
Bilmem lazım.
Koyduğumun domuzu. <laughs> Amına koydum. Amına koydum.
O bakışmalar çok iyi oluyor ya.
Elimde sultana. Oğlum sen ne kadar hızlı koşuyorsun gavat. Neredeyim?
on maç attım. on maç attık. Hızlı olduğumu bilmen lazım.
Öleceksin.
Aşağı yapalım.
Öleceksin bu arada sen. Kenarlara vura vura öleceksin.
Ben nasıl söyleyeceğim? Canım seksen beş para.
Sen niye canın gitmiyor senin kenarlara vururken? Ya Dodge Master'dım ne güzel. Hile amına koyayım.
Galiba bak.
Sen kasılıp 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 oynamaya başlamışsın.
Galiba doymamışsın.
Kasılmışsın sen.
Bak kasılma yok ki oyunda.
Ya he ya.
Normal oyunun verdiği şeydi.
He ya, pay to win.
Ya. Oğlum, oğlum on maç attın.
Pay, pay to pay to win oyun.
Kasılma olmadı nasıl bilmez.
Bak tam burada bekleyeceğim ve senin kafanda emoji çıkmasını.
Ee.
O kaner, o kaner misin sen?
Abi işte oyunun en eğlenceli tarafı kayıt alması. Dibimden geçiyorum öyle. Altıma sıçtım.
O zaman buradasın.
Müzik.
Çok belli o zaman burada olduğun.
Abi çok eğlenceli ya. Şimdi şuradan şöyle gitsek. Oh tam buradan nah bulursun be.
Nasıl trollüyor bak, nasıl trollüyor amına.
Mis gibi yer.
Burada iki hamburger yok ki normalde. Nasıl ya? Bendeyken iki hamburger yoktu. Burada da yoktu hamburger. Ay anas.
Oy oğlum burayı gör. Burayı görsen var ya ananı sikeyim.
Sıcak soğuk de de bari onu öyle bulayım ya.
Yok. Burayı görsen var ya, bu kayıtları kesin geçirmemiz lazım.
Amına kodu.
Altıma sıçtım az önce.
Altına mı sıçtın?
Çok eğlenceli.
Çüş. Kanka senin kaydını koymayacağım. <laughs>
Böyle bir şey yok ya.
O keyfi vermeyeceğim sana. Kesin şurada bir yerdesin de. Bari beni gördün de söyle de bulayım. Bir, bir şansım olsun.
Oğlum işte mutfaktayım, hadi. Hadi.
Şerefsiz.
Çüş, bayağı iyi info bu arada bu. Kesin göte göte de aşağı bir yere girdin. <laughs> Üstüne.
Şu anda tam otuz saniye var ötmem.
Nasıl otuz lan? Ben de yirmi saniyede ötüyorum ben.
otuz saniye sonra büyük bir şeyim. otuz saniye sonra seni tavuk yapacağım, açacağım.
Tavuk yapabiliyor. Öyle bir şey mi vardı? Ya ha, hatırladım. Domuz değil miydi la o?
on maç attık oğlum. Hatırlaman lazım.
Doğru.
Kabul ettim ya, yirmi maç atmıştık önce falan.
Ya kesin blöf ya. Mutfakta falan değilsin. Bekliyorum. A F K bekliyorum. Görüyor musun beni? <laughs>
Oğlum son yedi saniye. Hazır mısın tavuk olmaya?
Çok yakınsın herhalde. Duvar falan mısın? Direkt eve mi dönüştün? Ne yaptın?
altı, beş, dört, üç, iki, bir. Nasıl bekliyor? Nasıl bekliyor?
Tavuk nasıl olacağım?
Hangi?
Ben direkt bana değmen, değmen gerekiyor mu? Direkt bastığın an bütün map'teki herkes tavuk mu oluyor yoksa?
Ya bas, on maç attık, nasıl hatırlamıyorum?
Ya
Bastığım an yanındaki adam oluyor. Ha, bu arada mutfakta değildim.
abi.
Salih'e yaptığım şey. Asla dediğime inanma.
Ah, tam bir oç.
Mutfakta bile yoktu ki.
Ya işte böyle çirkef bir adam. Abonelikten çıkın.
Az önce yanımdan geçtim. Bir daha gel.
Abonelikten çıkın.
Dön gel oraya. Dön gel. Vallahi bu sefer doğru söylüyorum.
Abonelikten çıkın. Kanalı kapatıyorum.
on, on bir saniye kaldı. Arkanı dön. Ha, aha şu koltuk var ya bak.
Üstüne.
Aha. Buyum. Arkandaki koltuğu. Arkanı dön. Vay.
E, ölmüyorsun. Abi oto ateş ediyor mu? La, oğlum. Gel bak nasıl dönüşüyoruz nasıl? Abi Allah için nasıl dönüşüyoruz? Biri bana söylesin. Görüyorsunuz mu? Bana bak öğretmiyor. Sonra yendim diye şey kendi kendine şey yapıyor.
Oğlum öğretmedi dediğin bütün tuşlara bassan öğreneceğim bir şey zaten.
Ee, oğlum bak domuz var şurada.
Ekranda kaç tuş var?
Domuz var bir tane. Bir tane kahve bir şey var. Bir refresh var. Başka hiçbir sik yok.
E, git o kahve şeyine bas böyle bütün gördüğün şeyleri görürsün.
Kimi? Anneni mi?
Şu üç tane. Niye burada yankı lan? Lan? Niye bu kadar fazla?
Ya abi sen beni nasıl buluyorsun?
Niye?
Ya bir, bu arada süre o kadar az ki.
Oğlum büyük bir şey olacak işte.
Ha, al sana büyük bir şey al. Al devasa bir şey mi istiyordun?
Ya böyle büyük bir şey olmazsın yani. Geniş alan vuruyor.
Oğlum o kadar hızlı bitiyor ki. Hiç eğlenemedim senin yüzünden. Orospu çocuğu bir dur ya. Biraz oynayak. Sen ses açık oynuyorsun. Ben de öyle bir olanak yok. Videoya ses gidiyor sesi açarsam. Açacağım ya da vazgeçtim gitsin bana ne. Kesin busun. Hani
Salih'le en çok ben eğleniyorum ama bu oyun prosu muyum değil.
sus lan bir ses gelsin bekle.
Salih ilk öptüğümde buluyor.
E ses gelmiyor bana.
Çok iyi ya.
Bu ses ne?
Şu anda bizi izleyenlere sesleniyorum. Hayatımın en iyi kaçışını yaptım. Bak yedinci dakika yirminci saniye.
O
Buradan bütün izleyenlere sesleniyorum. Bu kanalı izleyin. Daha iyi videolar gelecek. Gelecektir. Yok. Yok böyle bir şey.
Oğlum bak bu
Abi gece olmasa, gece olmasa seninle yüz saat boyunca dalga geçiyorum da gece dua et.
ben de ben izleyenlere buradan bir şey <laughs> söylemek istiyorum. Bu adam hiçbir videoda bu kadar keyif almadı. Ben oyuna daha yeni girişim. Ta altı ay önce falan oynamıştık. Ben de şimdi alay ediyor gavat. Wild Rift'te bir eline vereyim de görsün. E hani?
Ananı bir sikerim.
<laughs> Ses çıkmıyor oğlum.
Abi az önce yok böyle bir şey. Dünyanın en epik anıydı ya. Altıma sıçtım. Bak bildiğin sıçtım. Bıraktım. Donuma sıçtım. Onu da sana az önce şu anda on saniyelik klip alıp atacağım. Gördüğünde ağzın açık kalacak. Bundan ilk üç defa falan yaşandı yani böyle diyeyim.
Burada bir yerdesin. Sesli oynayınca daha kolay bu arada. Aha ananı siktim seni. Ananı domalttım senin. Ne oldu lan orospu?
Bak ötüyordum, arkandaydım, odaya girdin, beni görmeden dümdüz çıktın.
<laughs>
Arkana baksan ötmüş halimi görecek.
Zaten deli gibi ses geldi de ne oluyor dedim. Sen mi kazandın? Ha.
He.
Ben daha iyiydim ama hadi neyse. <laughs>
I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself.